Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok az malzemeli, çok pratik, şahane bir tatlı hazırlayacağız. Yalancı tavuk göğsü yapacağız sizlerle birlikte. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hemen yapmaya başlayalım tavuk göğsünü. yüz yirmi beş gram tereyağını ocağa aldım. İyice eriteceğim. Daha sonra ununu ekleyip kavurmaya başlayacağım. İyice erittiğim tereyağının üzerine bir su bardağı tepeleme un ilave ediyorum. İyice kavrulan tereyağımın üzerine bir su bardağı tepeleme un ilave ettim ve kokusu çıkana kadar iyice kavuracağım. Bu noktada unu çok iyi kavurmak önemli. Rengi koyulaşmadan unumuzu iyice kavuruyoruz. Sütümü eklemeye başlıyorum yavaşça. Bir yandan karıştırarak sütümü ekliyorum. Toplamda bir litre süt kullandım. Şimdi kaynayana kadar iyice karıştıracağım. Ocağımın altını kapattım. Son olarak bir su bardağı toz şeker ve bir paket vanilya ekliyorum. Ve yine iyice şeker eriyene kadar karıştıracağım. Hazırladığım muhallebimi daha güzel bir kıvam alması için mikserle iyice çekeceğim. İsterseniz bu işlemi blenderla da yapabilirsiniz. Suyla iyice ıslattığım kalıbımı tatlıma dökeceğim. Suyla ıslatmayı unutmayın. Çünkü tatlınızı ters çevirmek isterseniz bu noktada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle bir spatula yardımıyla iyice yayıyorum tatlımı. Muhallebiyi üç dört saat kadar buzdolabında dinlenmeye alacağım. Vaktiniz varsa bir gün bekletseniz daha iyi olur. Çok nefis, şahane bir tatlı oluyor. Şimdi tatlımızı dinlenmeye gönderiyorum. üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi şöyle kenarlardan hafifçe çekerek kalıptan daha kolay çıkmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi gayet kolay geliyor zaten. Hiçbir sıkıntı, problem yok. Şöyle bir servis tabağına tatlımı ters çevireceğim. Ortalıyorum. Dikkatli bir şekilde çeviriyorum.
Dikkatlice kaldırıyorum kalıbımı. Gördüğünüz gibi gayet muntazam çıktı tatlım kalıptan. Tatlımı kesmeye başlıyorum. Ve her defasında bıçağımı suya batırıyorum. Daha güzel dilimler elde edebilmek için. Tatlımı file fıstıkla süsleyeceğim. Hemen sizlere bir dilim alarak dokusunu da göstermek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok az malzemeli, çok lezzetli yalancı tavuk göğsü hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.